Arkadaşlar merhaba. Bizim buradaki sokak köpekleri bir tane yabancı şuradan sol yapacaksın. Sokak köpeğini sıkıştırdılar az önce, on dakikadır dövüyorlar. Öldürdüler mi hayvanı, ne yaptılar? Biz de arabayla geldik. Kovaladılar bayağı bir.
Yavru köpek var orada.
Ha, bir de yavru köpek çıktı başımıza.
Dövdükleri yavruymuş.
Yavruyu dövmezler de başka büyük bir siyah köpeği dövüyorlardı. Şu tankere dikkat et. Şöyle sağa yanaş. Aa, sıkıştırmışlar oraya köpeği. O tarlaya gireceğim diyor. Şunu dövüyorlar. Lan gel gel, sen kaçma. Şşt, gel. Şşt, gel buraya. Şu beyaz karıştırıyor zaten ortalığı. Lan. Şşt, gel buraya. Gel al gel. İyi hayvan gidiyor arkadaşlar. Bok boşaltıyor galiba o doğruya. Bak. Mazot mu bok mu ne o ya? Hayvan kurtuldu. Bir on dakika dövdüler. Bizim orada dövdüler. Kovaladılar buraya. Yürü. Diğerleri de orada. Hepsi orada. Ortalığı hep sen karıştırıyorsun ha. Sen, sen pisliksin bak. Diğerleri orada. Gitmişler. Sen ne yapıyorsun burada? Yürü. Köpek orada. İnşallah bir şey yoktur. Hadi git sen git. Yürü. Vallahi mecalde yok hayvanın. Biz arabayla gelirken üçü zaten yolda dönüyordu. Bak ikisi orada. Biri burada. Baki. Niye lan kavga ediyorsunuz? Garip. Ha, o siyah erkek de kaçıyor bak.
Hayvanlar çok açtı ya. Baki gel lan buraya. Gel lan buraya. Şuraya bak, her yerden sarmışlar hayvanı. Diğer köpeği kıstırdılar, yarım saattir dövüyorlar ya.
Hadi ya.
Vallahi biz de gördük geldik arabayla. O da çok aç gelmiş, bunların oradan yemek yemeye herhalde. Baksana her yerden çıkıyorlar, şuraya bak.
Hangisini dövüyordular?
Senin arabanın oradan arkaya doğru gitti bir tane siyah vardı ya.
Ee,
Şu yavruya bakalım mı?
Bir de yavru köpek atmışlar oraya.
ya her tarafa atıyorlar ya. Ya.
Aynen öyle vallahi abi.
Ne oldu kızım? Ne oldu? Niye dövüyorsunuz? Niye dövüyorsunuz kardeşim?
Bu ne abi? Gübre mi?
Niye dövüyorsunuz?
Ha.
İyi bari ya.
Yok oğlum, yok oğlum.
Hayvan gübresi.
Boşa gideceğine şeye faydalansın.
Mert, Mert'ciğim. Mert'ciğim. Bakiciğim.
Tankere nasıl doldurdular abi?
Bakiciğim çok tatlısın, seni uzaktan seviyorum.
Bu hayvan çiftliklerinde şey var, dalgıç var. Oradan su, karıştırıcı var.
He evet.
Oradan dırdırıyor. Şeye dön.
Böyle sulu sulu daha güzel vallahi.
Öbür türlü olsa dökülmez.
Bu ne bu? Buraya dökülen ne?
Gübreymiş.
Gübre mi? Ha, toplayalım gitmesinler çünkü. İçmezler herhalde. Tipsizler. Bunlara bak. Dünya gibi ya.
İki tanesi de gitti bizim evin orada. Üç tanesi bak. Aha.
Ay alalım da bakalım ona ya.
Başına da bekliyor bir tanesi onun ha.
Kim bekliyor?
Şu bu, bunlar ya kardeşlerinden biri. Minnecik minnecik. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Pitbull, pitbull yavrusuna benziyor ha.
Pitbull mu? Pitbull.
İşte böyle yaparlarsalar atarlar böyle. Parası olmayan adam.
Yazık pitbull Mert.
Pitbull pitbull.
Pitbull. Fokus, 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 fokus. Tamam kızım, tamam kızım, tamam canım, tamam anne.
Gelmişler atmışlar buraya.
Mert onu alacak mı hiç mi? Burada bırakamayız, döverler. Büyütelim bari.
Bunlar dövmez de.
Büyütelim ablam, yazıktır. Göksün. Oğlan mı?
Evet.
Oğlan. Annem. Çok mu korktun annem? Alacağız mı hiç mi? Ne yapacağız abisi?
Başka kardeşi var mı bunun burada ya?
Bilmiyorum ki nereye attılar.
Yani bu köpeğin buraya tek gelmesi imkansız.
Mümkün değil canım. Bir annesi yok, bir şeyi yok. Şurada bir tane araba vardı ben gelmeden önce dörtleri yanıyordu. Eve tam girerken.
Ya o attı ya da
Aynen dörtleri yanıyordu.
işte diyor, bunu başıma bela olmasın kısırlaştıracağıma diyor, atıyorlar işte.
Gel. Ben bunu sahiplendiririm, gel.
Titriyor ya. Titriyor.
Gözü de mavi renkli.
Hmm. Tamam.
Aslında bence bu, ben bunu sabah sesini duydum.
İnsan.
Sabah miyaklıyordu. Dün duydum mu acaba ya?
Ya şu fotoğrafı çek. Beni annesi sandı.
Ya siz de herkese saldırmayın. Babasına ayrına mı geliyor millet? Ya aç. Yemeğinizi paylaşın biraz. Görüyorsunuz arkadaş, saçma izi şu izi, saçma bunlara da gelmişti. Hadi eve yürü. Yürü yürü yürü. Yürü eve. Buradan biri mi besliyor acaba da kaçtı ufacık?
Hayır zannetmiyorum Mert. Yavru köpek nereden kaçabilir? İhtimali var mı sence? Sen yavru köpeğini salar mısın?
İşte bah- bahçeden mi kaçtı acaba?
Kaçabilme ihtimali yok.
Onu bir sahiplendirelim, bir yedirelim, doyuralım da.
Ay, çok üşümüş. Anneciğim. Ağlama tamam. Yok tamam dövmeyecekler tamam. Tamam dövmeyecekler.
Yalnız Freya ile Cina bunu döver, pis bahçeye koymamamız lazım.
Dövmezler Mert, sen koklattıktan sonra yapmıyorlar. Uzak tutacağız onlardan. Biraz bu serpilsin de bunu sahiplendirelim.
Ya olmadı kısırlaştırırız. Bizim bahçeyi salarız buraya da.
Aynen.
Üşümüş bayağı.
Ama Mert bu çok cins bir şey, ben sana söyleyeyim.
Pitbull ya.
Basit bir şey değil ama.
Pitbull, pitbull.
Kaliteli bir şey, cin gibi, cin göz recai.
Gözleri de renkli.
Çok cin gibi bak. Nasıl şey, traktör geçiyor.
Bir sorarız buradaki bahçedekilere. Bir çünkü
Sahiplendirelim bunu ya. Buna bir anne baba bulalım.
yok ya, biri getirmiş atmış işte, pitbull diye atmış buraya.
Yok orada dörtlü yanıyordu tam bu köşede ben geldiğimde.
Cezadan cezadan korkmuş gelmiş atmış yani.
Merhaba canım. Hoş geldin mavi göz. Cam göz. Çok üşümüş çok.
Kulakları da dikiyor nasıl bak bak.
Ay evet. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok akıllı. Orada beş tane köpeği öldürtmemiş kendini. Haberin olsun bak.
Bizimkiler başında bekliyordu bunu. O dövmezler, bir şey yapmazlar da. Ama diğer sokak köpeğini çok pis dövdüler ya. Hayvan da bayağı zayıftı, açtı ama gitti.
Ay şuna bak ya. Ta nerelerime tırmandı. Tamam anneciğim. Tamam canım. Korkma. Merhaba. Mert bu cin gibi bak bak boynun nasıl bak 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 bak. <laughs>
Bak yalıyor.
Çok güzelsin. Çok oy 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 çok güzelsin. Seni nasıl terk edebildiler? Oy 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 oy. Yalnız I Q'un çok yüksek.
Sana bir söyleyeyim mi?
Haberin olsun. I Q'su çok iyi.
Bunu biz zor sahiplendiririz. Ya hayvan derneklerinde böyle pitbulllara sahip çıkan kişilere de şey yapacağız. Yoksa biz bunu kısırlaştırdık mı bu buralara salamayız. Alırlar. Pitbull diye.
Ben bakarım. Ben ona anne bulurum. Hayatta bırakmam. Anneciğim.
Ne oldu? Heh.
Hayatta bırakamam ya. Bir kere geldi kucağımıza düştü. Ben şimdi bunu nasıl bırakayım? Oy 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 oy.
Başka saldılar mı acaba ya? Bence bunu biri satın almış.
Ya Mert bu çok akıllı bir şey ama bak. Bir de şey.
Yasadan da korkup salmış buraya.
Muhtemel. Dur kızım. Dur oğlum. Ay sen kız değilsin, oğlansın sen.
Gel gel. Vücuda baksana nasıl kaslı.
Of çok bir şey söyleyeyim, çok cins hayvan.
Zayıflamış.
Ben kapıyı açayım. Ben koklatayım bunları, dur.
Hı.
Mert sen elinde geç. Ben şimdi Freya'yı ben zapt edemem. Sen koklat. Hırlarsa ben korkarım bir şey yapacak diyor. Anneciğim. Tamam oğlum. Bizimkiler kız, kusura bakma, sana kız diyeceğiz bir sürü. Koklat bakalım. Merhaba Freya. Sana bir sürprizimiz var. Freya, sana bir sürprizimiz var kızım. Cina.
Cina diyor ki ne lan bu?
Otur Freya. Otur kızım. Otur. Otur Cina. Aferin size.
Bak baby.
Bebek. Bebek kızım.
Baby.
Bebek kızım.
Aferin benim Freya'ma.
Aferin sana kızım. Aferin çocuğum.
Aferin benim kızıma. Akıllı kızım benim ya.
Aferin sana kızım.
Herkese ablalık yapıyor ya.
Bebek kızım. Bebek.
Hadi yala yala. Atmışlar sokağa bunu. Atmışlar sokağa kızım. Bak atmışlar sokağa. Korkuyor bunlar. <laughs>
Korkmuyor da şey tetikli.
Bu ne yapacak acaba bak.
O hayatta ya Mert. Çok ayıp. Cina.
Hayır.
Otur.
Lan.
Otur.
Bak.
Otur. Otur. Cina. Otur kızım. Otur Cina.
Al.
Cina, Yavuz hiç tepki verme anneciğim. Zarar vermesin. Otur.
Bak baby baby baby.
Cina. Cina. Otur. Otur Cina. Mert dikkat et. Mert. Güvenme. Freya. Otur kızım. Aferin sana annem.
Bebek bebek bebek. Bebek.
Cina.
Bebek bak bebek. Bebek.
Mert dikkat et.
Anne hep bizde kalacak değil mi?
Freya. Anneciğim yolda buldum.
Şu bir tane köpeği dövüyorlardı. Dayak yiyen köpeği kurtaralım derken bunu bulduk.
Dayak köpeği. Aynen. Bunun şansı da dayak yiyen köpek sayesinde oldu bak.
Aynen. Öldürmesinler diye aldık getirdik. Boğabilirler. Şşş Cina. Aferin Cina. Aferin Cina.
Bak korkuyor korkuyor.
Aferin Cina.
Cina şimdi oyun oynamak istiyor aslında. Hayvan gibi oyun oynamak istiyor bunda da.
Anne bu hep bizde kalsın ne olur.
Bence de kalsın. Hayatta salamam onu ben artık. Ay çok zayıflamış. Şşt Freya. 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 Sakin ol. Freya.
Yapma.
Cici. Cici. Cina. Yavaş. Yavaş Cina. Aferin kızım. Sakin ol kızım. Aferin otur kızım. Aferin annem. Sen çok akıllı bir kızsın. Sen çok akıllı bir kızsın. Sevmem ben onu. Ben onu sevmem. Sen varsın. Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Aferin. Sevmedim onu.
Hadi.
Sevmedim. İlk göz ağrımsın sen benim.
Anne bak Cina şu an arkadaş oldu bile.
Aferin Cina'ya. Aferin Cina'ya. Aferin Cina'ya. Mert yine de çok şey yapma bir.
Koklasın. Ah kokla.
Aynen bırakma. Güvenme ablacığım. Yani Freya'nın alfalığını öğrendik Cina'da da Cina'nın alfalığını bilmiyorduk.
Bak, oyun istiyor oyun bak.
O oyun istiyor da zarar vermesin. Ay baksana maymun oldu. Freya. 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 Tamam. Aferin. Götürsene Freya'yı biraz bana getir diyor.
Freya yer bitirir anne ya.
Ya hayır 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 Freya seveceğim diyor. Yapmaz. Freya koklamak istiyor onu.
Koku seri numarasını buradan alıyorlar.
<laughs> Kodluyor şu an kafaya. Aferin Cina.
Anne bak bizde kalsın hep ne olur.
Anneciğim zaten yazık ya. Orada on tane köpeğin arasında kalmış.
Bizde kalacak değil mi?
Kime vereceğiz? Ne yapacağız? Bakacağız annem.
Sonsuza kadar.
Kokla kokla.
Hep bizde kalacak.
Sadece anneannen küçük bir kalp krizi geçirebilir.
Yavaş yavaş. Bu senin oynayacağın gibi büyük değil.
<laughs> Ayı yavrusunu severken öldürülmüş hesabı.
Ezecek ya. Bu koca kangalları çıldırtıyor, hayvanlar kaçıyor.
Ay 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 yavrucuğum. Acıdı mı?
Oy.
Neren acıdı? Neren acıdı? Dur. Ay ya çok kötü ters gitti. Tamam kızım. Acıdı mı bir yerin? Ay
Poposunun üstüne düştü sen.
Şöyle
çok kötü. Zinciri zapt edemiyor şu an. Bıraksan koparacak.
getiriyor seni abla bir
Cina. Cina. Sakin.
Anneannem bir tane kalp krizi geçirecek. Bir kalp krizi geçirecek.
Önce anneme koklatsaydınız. <laughs>
Annemle tepki verecek arkadaşlar.
Önce anneme koklatın. Annem koklasın. <laughs>
Bu nereden çıktı Mert?
Pitbull yavrusu.
Anne.
Al. Al mama.
Ay çok ağır.
Oo.
Ay çok acıkmış. O bir şey zarar vermesin ona Mert. Ay çok acıkmış ya. Su su. Bir şeye su koyalım.
Canımın kabını getireyim mi anne?
Olur anneciğim. Ay Mert doymadı. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Oy yavaş gel. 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 Mert şey Yavuz yakala onu. Kaçmasın. Gitmesin onların yanına bizden habersiz.
Gel. Gel. Gel al al.
Gel.
Al burada burada al.
Tamam. Sinirlenme. Çıldırdı. Freya şu an çok sinirli. Surat ifadesine bak. Mama verdim diye.
Gel gel gel.
Mert hiç yoğurt kabı yok mu evde? Aç aç. Daha çok aç.
Anne kemikleri dışarı çıkmış ya.
Aynen.
Annemin yanına gidiyor. Al al.
Dur kapıyı kapatayım. Anne buna da al alışır yakında.
Bu iki üç gündür sokakta bence ya.
Ölürdü ki bu Mert. Bu nereden yemek bulacak da yiyecek? Kim besleyecek bunu?
Açlıktan ölmüş zaten ya. Arkadaşlar köpeğin durumu. Karnını doyurduk, yedirdik, içirdik. Şu an sobada yanıyor. Evin içine aldık. Evde bizle uyuyacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda bunları benimkilerle tanıştıracağım. Oyun oynattıracağım. Videoya çekerim durumunu. Görüşürüz arkadaşlar.